Kendi hayatından vazgeçmek zorunda. Bu vatan yaşasın diye, bu bayrak dalgalansın diye birileri kendi hayatından vazgeçmek zorunda. Anla! Kontrolümüz altına alınmıştır. Tekrar kalkanı her güçler teröristlerden temizlenmiştir. Hepinize geçmiş olsun.
Şükürler olsun.
Tebrik ederim. Herkesin ellerine sağlık arkadaşlar. Allah kolaylık versin.
Babanızın şehit edilmesinin yanına
Şükürler olsun.
Buna bir başka. Bir aksilik çıkmış olmasın. Zirkov arıyor. Şimdi arıyoruz. Futbol sever misin Fadi? Bilirsin biz Türkler futbolsuz yapamayız. Şimdi sana yeni hücum taktiğimizden bahsetmek istiyorum. Aslında çok basit. 4-3-3 oynuyoruz.
Zirkov nerede?
Bekle. Aklında bazı sorular olduğunu biliyorum. Mesela Zirkov nerede? Silah tüccarı, general nerede? Saldırıya ne oldu mesela? Hepsini sırayla cevaplayacağım, merak etme. Önce şu taktikten bahsedelim. Şimdi SİHA'ları çok iyi biliyorsun. Geri dörtlümüzde onlar var. Orta üçlümüzde de yine çok iyi bildiğin, aslında dağda kökünü kazıdıklarımızın daha iyi bildiği üç harfliler var. Yani J. Geri dörtlüde SİHA'lar, orta üçlüde J, H. Gelelim şimdi hücum hattına. Hadi. Hücum hattında senin de canını alacak olan bir üçlü var. MİT.
Allah'a hamdolsun. Şehitlerim rahat uyusun. Gazilerim emin olsun. Türk milleti rahat olsun. Jandarma özel harekat olarak satanlardan olmayacağız. Kaçanlardan olmayacağız. İntikam!
Operasyonun kodu Çöl Arslanı.
İntikam! İntikam! İntikam alacağız!
Şimdi sana yeni hücum taktiğimizden bahsetmek istiyorum. SİHA'ları çok iyi biliyorsun. Geri dörtlümüzde onlar var. Orta üçlümüzde de yine çok iyi bildiğin üç harfliler var. J, H. Hücum hattında senin de canını alacak olan MİT. Evet benim.
Türk milletinin karakteri yüksektir.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Siz ikiniz merdivenlere.
Ne mutlu Türk'üm diyene.